Bir maçı düşünün mesela. Maçın ilk dakikalarında elinden geleni yapmayan bir takım maçı zora sokacak ileriki dakikalarda. İlk yarıda hiçbir şey yapmamış. İkinci yarı başlar, ikinci yarıyı zora sokmuştur. Yani ilk yarıda yapması gerekenleri yapmadığı için, iyi bir baskı yapmadığı için ikinci yarıda maçı zora sokmuştur. İkinci yarıda da yapması gerekenleri yapmadığında son dakikalarda daha çok performans gösterir. Yani başta kolay bir şekilde az bir performansla kazanabileceği maçı son 10 dakikalarda 5 kat performans göstererek maçı kazanmayı zora sokmuştur. Kazanacağınız maçı zora sokmuşsunuzdur. Sebebi zamanında yapmanız gereken şeyleri yapmadığınız için gitgide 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 maçı zora sokmuşsunuzdur. Hele ki penaltılara kalırsa, ki penaltılara kalması bir risktir. Eğer 90 dakikada veya 90 artılarda gerekeni yapmadıysanız maçı penaltılara götürmüşsünüzdür. Yani daha çok zora sokmuşsunuzdur. Şimdi ben bunu bu şekilde anlatıyorum. Siz şöyle düşünün. Eğer bu aylarda gereken şeyleri yapmazsanız Kasım Aralık aylarında performansınızı 3 kat artırmak zorundasınız. Şubat ayı gelince, ki Şubat ayı çok önemli. Eğer o ana kadar hala bir şeyler yapılmıyorsa maçı zora sokmuşsunuzdur. Bakın bundan 2 ay sonra, 2 ay içerisinde bu maçı döndürdünüz, döndürdünüz. Döndüremediniz, kazanamadınız anlamına gelmez. Zora soktuğunuz anlamına gelir. Bugünkü naif davranışlarınızın, nazik davranışlarınızın, zayıf davranışlarınızın, performansınızın 3-4 katını Aralıktan sonraki aylarda kullanmanız demek. Yani bu şu demek. Konuların birikmesi, biriken konularla temponun artması, yoğunlaşmasıyla birlikte senin performansını 3-4 katı artman bir şekilde mücadele etmen demek. Ama bugün yapman gerekenleri yapsaydın o kadar zora girmeyecektin. Velev ki o günde bir şey yapmadın. Bu sefer Mart ayına kadar en yüksek performansı göstermek zorundasın. Çünkü artık gerçekten maçı zora sokmuşsundur. Ve son 2 ay kala yine bir şey yapmadıysan geçen 6 ayda 7 ayda son 2 ayda varını yoğunu yakmalısın. En üst limiti oynamalısın. Duygu durumunun, zamanın, mekanın, her şeyin en fazlasını yakmak zorundasın. Çünkü kaybedecek bir şeyin yok. Bakın bir cümleyle, birkaç cümleyle ne çabuk Haziran ayına geldim, değil mi? Bunu en iyi mezun arkadaşlarım bilir. Hatta ikinci, üçüncü yıla bırakan arkadaşlarım bilir. Dolayısıyla çok çabuk geçen bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Buzun güneşte durduğunda eridiği gibi eriyen bir zaman içerisindeyiz. Umarım bu zamanınızın idrakına varırsınız. Sürekli hesap kitap yapın arkadaşlar. Bir işletme sahibi olarak giderleri, gelirleri, anlık hesapları, muhasebecilerin rapor isteyen veya işte kaç girinti oldu, kaç ne kadar çıkıntı oldu, ne kadar personel maaşı, masraflar, işte bunların hepsini incini cıncını hesaplayan bir işletme sahibi ancak işletmesini ayakta tutabilir. İflasın önünü görebilir yani.
Siz de o işletme sahibi gibisiniz. Belki bugün para girişleri falan değil ama sizin de soru sayıları ve çalışma saatlerinizin girdilerini, çıktıları, mola saatlerinizi hesaplamak zorundasınız.